Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bu videoda şöyle bir şey var. Bu videonun bir yerinde, yani bir kısmında bir yere UC kodu koyuyorum. Onu bulursanız alırsınız. İlk bulan alır bu arada. Sonrakiler alamaz benden demesi. Hadi bakalım kim alacak? Çok meraklı. Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün Gürkan'la beraber Royale Pass'imizi alacağız. Sezon 19'un. Yanında Gürkan var. Merhaba Gürkan.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Koray. Bakalım nasıl şeyler gelmiş.
Arkadaşlar buradan davet isteklerinizi şöyle kabul edelim. Bana ve Gürkan'a arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Şu an listemiz doluyor biraz biraz yavaş yavaş. Şöyle bir Royale Pass'e bakalım beraber Gürkan istersen.
Bakalım. Geç sen birinci sayfaya.
Önce ben bir Elite Pass Plus'ı açıyorum.
Dayı. Dayım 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 dayım.
Dayına başlarım seni. Defol git lan. Ya defol gitsen oğlum ya, videonun ortası. Ne durdur? Git.
Created with free version for non-commercial use.
Paranı al gel git o zaman. Git, ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, Elite Pass Plus'ımızı alıyoruz şimdi. Öncelikle şöyle bir alalım bunu. Aldık.
2000 UC'ymiş şimdi o.
1800 UC'yi aldım şu anda. Ve direkt 26 lira attı beni. Şuradan UC'yi seçelim şöyle. Bir şeyler veriyor şu anda bayağı. Bunlara az sonra bakacağım. Maceraya çıkmayacağım ben şimdilik. Ondan sonra rütbe aldı. Ha, oradan rütbe alamıyorduk değil mi biz bu şekilde ya? Free'ye şu şeyimizi açalım arkadaşlar. Tamam. Şuradan şunu alalım. Şimdi direkt 31'e rushlayacağım. Güzel bir rakam olan. Gürkan sen çok seversin. Benden fazla seviyorsun herhalde. <laughs>
<laughs> Neyi?
31'e rushlamayı diyorum
<laughs> Ya.
ya. Bu sezon 22'ymiş pardon.
Tam şey oyuna bakıyordum, şeylerine dalmışım.
Şimdi 31. Şunları alalım. Çantayı aldık. Paraşüt falan aldık.
Şöyle baştan bir bakalım.
Ondan sonra şunları da kullanayım ben. Oğlum bana bunlar nereden gelmiş anlamadım ya. Değişik değişik.
Created with free version for non-commercial use.
Sen 5 level nasıl aldın bir anda? 5 level hadi kendi veriyor.
25 level veriyor. 5 levelde şey işte. Şey veriyor ya önümüzdeki sezonun 5 level bize.
He, tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada kutuları biriktiriyorum böyle. Bunların açılımı yapacağım. Siz de eğer kutularınızı biriktirirseniz, eğer böyle 200 sandığa yakın bir sandığınız olursa size Royale Pass açarız ve sizin hesabınızın videoda kutularını açarız. İstiyorsanız böyle bir şey yapabiliriz sizin için. Aynen öyle. Şimdi ödüllere bakabiliriz.
Bakalım başla bakalım birden.
Ya seviye 1'e bakıyorum şu anda.
Kostüm iğrenç ama Milyon 4 güzel ya.
Bence de Min 14 fena değil. Ama kostüm baya kötü ya bence. Kullanılmaz gibi geliyor yani. Onun dışında UC veriyor.
5'te kaskı var.
Bunda böyle 3'te direkt 100 UC veriyor bu sefer. 5'te onun kaskı var ama bence çok kötü ya. O da kötü ya.
Evet, çok saçma.
Şöyle.
Ondaki emoji güzel.
Aynen. Ondaki emoji şu şekilde. Hiç fena değil bence. Bayağı iyi. <laughs> Bence bayağı iyi bir emoji. Ya. Çok hoşuma gitti.
Evet.
13, 15'te bir ücretsiz emoji var alabileceğiniz. O da fena değil yani, emoji olarak durması güzel yani. 19'da yine bir şey var. 20'de bu süs mü?
Yani çanta.
Çantası fena değil. Ya kullanır mıyım? Kullanabilir. Yok, kullanmam bence. <laughs>
Gitar daha iyi. Önceki sezon.
Aynen, gitar daha iyi. 25'te bir çerçeve var ha.
25'te şey var.
Aynen, sezon 19 çerçevesi fena değil ama güzel aslında çerçeve.
Created with free version for non-commercial use.
Her şey güzel.
İşte motor falan veriyor. 30'daki çanta kötü denemez ama iyi de denemez.
Paraşüt de veriyor yani.
Bir de paraşüt veriyor aynen. Paraşüt de fena değil. Ücretsiz de veriyor bu arada paraşütü, yani herkes alabilir. Onun dışında 40'ta bir uçak veriyor. Tahta uçak.
Pek hoşuma gitmedi.
Fena değil bence ya. Ama o kadar dediğin gibi değil ama tahta görünümü yine de iyi ya. Bence 45'teki UMP bayağı iyi ya. Ya ücretsiz olmasına göre.
Yani ona göre
Ücretsiz alıyorsun çünkü onu.
50'deki setimiz. Bence fena değil ya.
Bu 45'teki şeye benzemiyor mu ya?
Ney?
CS'de böyle bir şey vardı.
45'teki UMP mi diyorsun?
Yeni gelmişti hatta, onlar benziyor.
Aynen, fena değil. 50'de setimiz var. Set de fena değil bence 50'deki set.
Yani turuncu ve mavi detayları güzel. Başka da çok da şey şaşar durmuyor.
Aynen böyle yani turuncu mavi beyaz birleştirdikleri için bir de renkler var ya arada yeşille kollarında gibi. Yeşil falan atmışlar, pembe falan. Öyle biraz kurtarmış gibi. Saç.
Yani bir şaşası yok.
Saç bence ben kullanabilirim he.
Ya benim saç hoşuma gitti ya.
Ben bunu kullanırım yani.
Ben de kullanırım ya. Benim de bayağı hoşuma gitti.
Onun dışında 60'ta bombamız var. Şöyle bombamız fena değil.
Hoş değil bence.
Yine de bomba desen yok bende. O yüzden onu kullanacağım yani. 70'teki kask bence yani renkleri iyi de detaylar hoş değil ya bence o kadar.
Created with free version for non-commercial use.
Bence de. Rengi benim de hoşuma gitti de. Detayı, örümcek detayı. Yani farklı bir örümcek olsaymış olabilir belki.
8 yani
Akrep, hiç falan bir şey olsaymış mesela.
80'de bir emojimiz var yine. Şöyle bir şeyler yapıyor. <laughs>
Orada peygamber devesi şeyi yapıyor oldu ya. Peygamber devesini de yemezsin ya.
Yiyor. <laughs> Ve yedi bildiğin yani. 85'teki nedir lan? Avatar mı?
Bu da aynen avatar.
Yok pek de iyi değilim. <laughs> Bu
90'daki mükemmel ya.
işte benim favorim ve kesin kesin alacağım yani. Ben AK'ye bayılıyorum bu arada.
Ben de AKM 762. Ben parayla yine alırım bunu.
Çok iyi bu arada AK'ye. Geliştirilebilir AK'lerden daha iyi bence şu anda. 91'de yine 7 günlük bir kart veriyor.
Bayağı
Bu arada bizde şu anda Gürkan'da 2 tane, bende bir tane 7 günlük kart var. O da kurma kartı. Onları kullanacağız ve bazı etkinlikler yapacağız. Etkinlikleri kaçırmayın. Yani buraya
ödüllü olacak.
kadar izlediyseniz eğer aşağıya bir şöyle bir yazın. Etkinlikleri katılacağız falan yazın böyle. Biz de anlayalım buraya kadar izlediğiniz.
Created with free version for non-commercial use.
Bakın kimler bizi buraya kadar izliyor. Ve level 100'deki setler. Bence level 100'deki set erkek. Yani erkeksi mi duran bu? Bayağı iyi ya.
Bayağı kullanılır bu yani.
Ninja kaplumbağalardaki kişi kadar güzel.
Pembesi de fena değil yani. Ben pembeyi alabilirim aslında.
Ben siyah kırmızıyı alırım büyük ihtimalle.
Herkes almaz çünkü bu pembeyi.
99.
<laughs> Ben de olur bir tek.
Kuyruğuna bak ben de.
<laughs> Bakalım görevler açılmış. O ben ikinci haftanın görevlerini de görebiliyorum tabii şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödüller bu şekilde. Gürkan'la beraber ödüllere baktık ve Royal Pass'imizi açtık. Onun dışında çekilişleri kaçırmayın derim. Ve bizi takipte kalın. Discord adresimizde bizimle oynama şansı bulabilirsiniz.
Yani şu an Discord adresinde etkinlikler falan yapılacak. Onların ilk başta Telegram ve Discord kanalına atarız başvuru formlarını. Orada doldurduktan sonra millet geri kalan kişileri de YouTube kanalından çağırırız artık. Yani buraya gelmeniz
Aynen öyle.
Created with free version for non-commercial use.
ayrıcalık olur. Bence gelmelisiniz. Etkinliklerde ödüller olacak.
Aynen öyle. Kaçırmayın derim yani.
Bu arada bizle beraber de oynayabilirsiniz. Takım arkadaş da bulabilirsiniz. Şu an dün ben baktım. Yine aktifti bayağı Discord kanalı. Çoğu kişi kendine duo arıyordu, squad arıyordu. Boş yerlerine kişi arıyordu. Beraber maç attılar.
Bir tane maymuncuk çevireceğim Gürkan. <laughs> Çevireyim çevireyim bakayım ne gelecek. Bir Kong gelmesi yok mu?
Dinozor ya da kompleksin bir şey.
Gürki? Ulan Kong geldi zannettim.
<laughs>
Kong süslemesi geldi, Kong geldi zannettim.
Ben de dedim kesin Kong çıktı buna, bağırdım abi.
Oğlum dur lan, çok heyecanlandım bir anda. Yapma oğlum yapma, korkutuyorsun beni oyun. Lan çıkacak ya, Godzilla çıkacak bana, Godzilla. İzle şimdi. Neden böyle yapıyorsun? Ver şu Godzilla'yı gidelim buradan ya. Hadi. UC'miz kalmadı Gürkan. Çok iyi. Neyse. Oyun bugün Kong'u verdi bize. Süslemesi de güzel bence. <laughs> Tabii yani diğerini alamayınca süslemesine güzel dememiz bayağı iyi değil mi?
Süsleme nerede hani?
Takayım mı?
Bak bak,
Süslemeyi nereden takıyorduk lan? Uçak aksesuarı.
çantaya gir.
Çantadan doğru mu takıyoruz onu? Çantaya girdim. Çantada süsleme. Ha, aynen.
Süsleme.
Aa.
O iyi lan.
Geldi zannettim bu arada. Net geldi zannettim bu arada.
Çok tatlı duruyor lan.
<laughs> Fena değil ya. Ayım sallayayım şöyle. Nasıl sallanıyor? Oğlum çantam çok iyi ya. Bu çanta cool duruyor. Vallahi çok seviyorum. Neyse dediğimiz gibi arkadaşlar. Etkinlikleri kaçırmamak için bizi takipte kalın. O zaman görüşmek üzere.
Created with free version for non-commercial use.
Görüşürüz arkadaşlar.